Arkadaşlar merhaba herkese. Piranha marka ot tırpanımızı alalı yaklaşık bir yıl oldu. Geçen sene videolarımızı izleyenler vardır. Birçok da yorum geldi. En çok yorum da örümcek kafayla ilgili geldi. Bunların kafa mekanizmasının kırıldığına dair. Evet, biz de kırdık zaten.
Evet.
Bizde de kırıldığından dolayı biz şu şekilde bir gösterelim. Örümcek kafa aldık. Buna şöyle bir tırpan misinası aldık.
Misina. Evet.
Titanyum olmasına özen gösterin arkadaşlar. Titanyum olsun. Daha uzun ömürlü kullanabiliyorsunuz. Bunu işte en son ne zaman videoyu yayınladık? 1,5 sene oldu. 1,5 senedir makina yatıyor. Hiç çalışmadı.
Evet.
Bakalım çalışacak mı? Performansta bir düşüş var mı? Kimileri çabucak bozuluyor diyor. Şöyle dönümü göster istersen şu tarafları.
Tamam şöyle.
Kocaman bir arazi.
Evet, alanımız büyük.
Çok büyük bir arazimiz var gerçekten.
Şöyle.
Geçen sene burayı
Evet, bu makinayla açmıştık.
kesmiştik.
Evet, şöyle. Şu taraftan şöyle tam tur döneyim.
Tamam.
Evet, bir de bu kısmı var.
Şimdi arkadaşlar bu videonun amacı bu kafadaki sorun. Bu sorunu biz örümcek kafa aparatıyla çözdük. Şimdi onu hemen şöyle takalım. Evet, bunun olayı şöyle, birini buradan geçiriyoruz arkadaşlar. Diğerini de
T şekli yapıyoruz yani.
evet.
Evet.
Yani şu şekilde o çalışmaya başlayınca açılacak bunlar. Şöyle açtıktan sonra buradan alyanla sıkıştırmaya başlıyoruz.
Takımı çok kolay oluyor böyle ya. Diğeri gibi böyle misina çıktı etti yok. Bunu da koptuğu zaman buradan hemen alyanla açıyorsunuz. Yeni bir tane kesip taktığınızda direkt devam edebiliyorsunuz. Çok pratik ve zaman kazandırıcı bir şey bu.
Evet, direkt. Evet. Şimdi asıl olayımız makinemiz 1,5 sene sonra yaklaşık seneyi geçti değil mi?
Yapmaktansa çalışıyor mu?
Geçti mi?
Evet, evet geçti.
Yok, bir seneyi geçmemişti. Bir sene sonra. Bakalım çalışacak mı?
Haydi bakalım. Yakıtı var mı? Yakıtını koyalım.
Evet.
Gelelim.
Yağ koymayı unutmayın. Evet, yağını benzinli koyduk.
Evet.
Normalde şişenin içinde yapmak gerekiyordu ama
Biz göz kararı koyduk.
biz göz kararı yaptık. Şöyle çalkalıyorum. Yağ ile birlikte mazot karışsın. Şimdi çalıştıracağız, bakalım çalışacak mı?
Haydi bakalım. Deneme 1-2. <laughs> Oluyor.
Biraz çalışsın. Evet, makine çalışıyor. Yaklaşık bir yıldır hiçbir şekilde çalışmıyordu. O yüzden ben bir 4 dakika, 3-4 dakika kendi halinde çalışmaya bıraktım makineyi. Biraz motor kendine gelsin. Daha sonra yerleri açarkenki performansına hep beraber bakarız.
Evet. Şimdi şuradan başlıyoruz açmaya arkadaşlar. <laughs> Boyuna kadar neredeyse.
Evet sevgili dostlar, yaklaşık 1,5 saatlik süreyi geride bıraktık. Bahçemizin otlarını yavaş yavaş kesiyoruz. Şöyle kestiğimiz otları da tırpan yardımıyla öbek öbek kenarlara attık.
Evet. Birçoğu açıldı aslında. Şu görmüş olduğunuz bütün alan açıldı. Çok küçük bir yer kaldı.
Evet, nereye?
O da şurası.
Belime kadar geliyordu.
Evet, kesinlikle beline kadar geliyordu.
Şuraya kadar geliyordu buradaki otlar.
Evet.
Şöyle, yani bunda önemli olan şey arkadaşlar, makineyi çok fazla hırpalamamak, çok fazla yormamak. Makineyi çalıştırın. 10 metrekare alanı kesin. Şöyle makineyi bırakın, dinlensin orada. Bak orada dinleniyor, gösterelim.
Yatıyor burada. <laughs>
Yaklaşık bir 5 dakika, 10 dakika. Zaten size de iyi olur. Yani çok fazla kendinizi de yormayın. Şöyle şuralar kaldı. Buraları da hemen biçip inşallah videomuzu kapatacağız.